Gönül ne kahve ister ne kahvehane. Gönül muhabbet ister, kahve bahane.
Hiçbir zaman Necip Fazıl derdi, cebimizde kaybettiğimiz güneşi başka yerde aramayalım. Cebimizde kaybedilen güneşi Anadolu'da arayan bir kuşaktır.
Ya.
Bizim tarihimizde arayan bir kuşaktır.
Kahve Bahane'nin bu haftaki konuğu iktisat profesörü, fikir adamı ve yazar Profesör Doktor Ersin Nazif Gürdoğan.
Dünyanın hiçbir yerinde el açanların saygınlığı olmaz.
Ya.
Biz geç tarihimiz boyunca el açan bir toplum değil, el açılan bir toplum olmuşuz. Yine el açılan bir toplum olmak zorunda İslam dünyası ve başta Türk dünyası.
Kahve Bahane, Pazar saat 13'te Diyanet TV'de.